Güzel bir haber vermek istiyoruz. T S E'den
Piston aşağı indi.
T S E'den geçtik. Onayımızı aldık. O gün çok korkmuştum. O amca her şeyi ölçtü ya.
Yani şöyle bir şey oldu arkadaşlar. T S'den geçerken daha bir anda mühendis mi memur mu neyse işte beni çağırdı, gel gel dedi. Dedim aha yandık. Sonra gittim bir baktım arabanın altından böyle foşur foşur su akıyor. Hortumu patlamış.
Yani T S E onayı zamanında.
Adam böyle eğildi dedi, bu ne dedi. Dedim bir şey yok dedim, hortumu patlamış.
T S E'den onayımızı aldık.
Şimdi muayeneye gidiyoruz.
Şimdi bugün cumartesi, yasak olmasına rağmen bize e, bugüne randevu verdiler. Onun için yollar çok güzel, bomboş. Şimdi muayeneye gidiyoruz.
Muayeneden sonra pazartesi günü notere gidiyoruz.
Cumartesi pazar.
Ruhsatımızı yeniliyoruz. Ve ondan sonra Allah'ın izniyle artık yeter, yola çıkıyoruz arkadaşlar.
Bakalım ne oldu?
Bakın ne oldu biliyor musunuz? Pardon.
Ayağıma basma artık.
Ay ayağım. Bakın şurası muayene <laughs> istasyonu. Ve burası da bizim motorun hali. Abimgil geldi. Şöyle bir şey oldu. Şöyle saçma bir şey oldu arkadaşlar. Yani şansımıza mıdır nedir? Her şey tamam. En son adam dedi ki gel araca bin, selektör falan yapacaksın işte fastan, fistan. Bindim araca, ayna tuttu falan, tamam dedi. İndim. Geçtim abi dedim. Geçti geçti dedi. Bindi arabayı almak için. Basıyor basıyor araba gitmiyor. Basıyor basıyor araba gitmiyor. Araba hava doldurmuyor. Havalı bu arkadaş. Doldurmadı. Bayağı uğraştık. Bir on tane TÜV Türk personeli geldi. Hepsi uğraştı arabayı oradan çıkartabilmek için. Çıkardık. Neyse dedi ki yaptırırsan yine tekrar bakalım dedi. Alırız dedi. Tamam dedik. Şimdi abim geldi. Gördüğünüz gibi conta sorunu varmış arkadaşımızın.
üç aydır kullanıyoruz. T S E'de bir şey yapmadı. Ay şey, T S E'de sorun çıkardı. Şimdi de muayenenin ortasında.
Mua.
Geçtiğimiz muayeneden kaldık galiba.
Evet. Yani bu saatten sonra geçmişsek helal olsun vallahi bize. Yani çok enteresan. Bak adam çıkartsa arabayı şuraya şuraya gelsek yani on metre yok. Geçiyoruz. Adam geçti dedi. Dur şuraya alayım sen de dışarı al. Belgeleri getiriyorum dedi. Tamam abi dedim. Bindi adam.
Araba çıkmadı.
Araba gel- gelmedi. Orada kaldık.
Her işimiz zor.
Zor. Ne zaman boya yapsam yağmur yağıyor.
Evet, şimdi arkadaşlar tavanımızın artık ahşaplarını döşeyebiliriz. Hava bir yağmurlu, bir güneşli. Üstümü çıkartıyorum, üşüyorum. Üstümü giyiyorum, yanıyorum. Kar. Nefis. Leziz. İlleziz. Eğil kalk, eğil kalk. Aynen bu şarkı gibi oldum bak. Yoruldu, dizlerim yoruldu artık. Eğil kalk, git ahşap al, kes, biç, ölç, vidala falan derken terasımız, yani evimizin terası yapılıyor.
Evet.
Kılıflar.
Şimdi terasımız için minderlerimize kılıf dikiyoruz.
Tavan.
İç kılıf bu. Bir de üstüne kılıf var. İşte anne eli değdi mi iç kılıf, dış kılıf, yan kılıf <laughs> dikiyoruz.
Gözlüğüm var ama
Gözlüğü var ama ha, aslında genç ama işte yine de öylesine gözlük takıyor.
gözlük takmadan öyle mas öylesine süs aksesuar.
Aynen.
Böyle muayeneden geçtik.
Muayeneden geçtik.
Şu an toparlanıyoruz.
O günkü aynen muayeneden geç.
Hayırlı uğurlu olsun. Tamam. Bu dikildi.
Tuncay da yan kılıfları. <laughs>
Bu dikildi.
Nasıl diktim arkadaşlar?
Çok evet.
Gördüğünüz gibi çok iyi dikerim.
Ama sevgilim aslında senin dikişin iyi ki.
Tabii ki ben bak dikiş ben yapamadığım bir şey yok ya. Benim yapamadığım ne var?
Bilmediğim şey yok. Lanet olsun bu kafaya ya. Bilmediğim şey yok ya. Amigo kafayı var ya kıracağım ya. Bilmediğim şey yok arkadaş.
Kendimi övmeyi sevmezken ben. Evet.
Aynen.
<laughs> Evet, bunlar terasta oturduğumuzda beyim de terası yapıyor.
Her şeyi yaparım.
Kimin oğlu? Benim oğlum.
Yine aynı anasına çekmiş vallahi.
Anasının oğlu bu.
Ben de kahvesini yaptım.
Yorgunluk kahvesi.
Şeker, şekerini az koydum. <laughs> Bunlar.
Daha bak bunlar dikilecek. Daha iş çok, iş çok.
İş çok.
Evet, burada da gençler hidroforumuzun yerini değiştiriyorlar. Volkan abi ve Ahmet Usta her zamanki gibi.
Şimdi yeri çok.
Volkan abi ne diyorsunuz karavan için efendim?
Vallahi karavan süper olmuş, tebrik ediyorum.
<laughs> Evet.
Çok beğendim.
Bugün günlerden salı arkadaşlar. Şöyle ben arka tarafa motor e, koyabileceğim alanı tekrar yapıyorum. Üzerine ahşap keseceğim. Volkan abi ve Ahmet abim de hidroforumuzu tamir ediyorlar. Yani yerini değiştiriyorlar, beğenmedik. Bir de suyu çekmekte zorlanıyor. Ağzına sürekli su gelmesi gerekiyormuş. Yani biz biraz kod farkı yarattık, e, bilmiyorduk. Şimdi arkaya yapıyoruz. Üstün ahşaplarını yaptım, bitirdim ama gene beğenmedim. Aralarını çok daha küçük yapacağım. Normalde biraz aralık bırakmıştım. Biraz yürüdüm üzerinde, ayak acıtıyor yazın yanlı ayak falan gezerken. O aralıkları böyle bir üç dört milime kadar düşüreceğim. Yanlı ayak yürüdüğümüzde acıtmasın diye. Az kaldı arkadaşlar. Son teknik işleri yapıyoruz ve bu hafta içerisinde yola çıkıyoruz. Otobüsümüzün e, suyu tamam.
Vallahi her yeri yıkayabilir, arabayı da yıkayabilir.
Evet, içeriği deneyeceğiz şimdi. Evet arkadaşlar. Tak tak abi, takılı kalsın. Ha gerçi şey var orada değil mi? Ne oldu, öldü mü? O ne be? Kola mı? Kola akıyor çeşmeden. Abi o, ha, o tuşa basınca öyle.
Vallahi tamam mı işte ya?
Allah Allah!
Aç gelsin. Kapat. Aç kapı. Aç kapı. Aç.
Dur bir, bir şey yap, bir dolsun bakın bir. Basıncı doldursun. Bu ne lan? Lan içeriden su akıyor.
Abo!
Çabuk.
Şeyi kapat, jeneratörü kapat. Nereden açık kalmış herhalde. Aa, şey açık kalmış. Hasikome. Hey. Buralara çabuk bez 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 bez.
Şoplar
Şofbeni açık bırakmışız, aklıma gelmişti. Parkeler gitti. Peki buradan nasıl su geldi? Of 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 of, aman tanrım. Buradan. Aba, suya bak. Ay, bu nasıl su akıttı ama ya?
Abi sen nere, nereden geldin?
Şeyi açık bırakmışız.
Lan bir de eşyada. <laughs>
Abo.
Ya bu.
Su aktı bildiğim, bu parkeler şişmez herhalde bu kadar su.
Yok hemen şişmez. Ya bu kadar şeyle şişmez. Hava da güzel.
Şurayı benim halletmem lazım. Arkaya daha basit bir sistemde hemen bir tane motor taşımak için küçük bir kaide yaptık. Çok sallanmasın diye de yolda sallanıp işte bağlantı yerlerinden kopmasın diye de otobüsün üstünden destek atıyoruz. İki tane. Geçenki yaptığımız gibi sadece aşağısına daha geniş yaptım. Yani daha uzun değil, daha geniş yaptım. Ahşap yaptım bir de üzerine. Bu kadar. Şimdi bir de önde lastiğimizi yaptık. Hemen göstereyim onu da. Gelin. Önde lastiğimizi yaptık derken yani ön tarafa lastiği takacağım diyordum. Abim yaptı hemen basit bir sistemle. Şöyle bir şey yaptık. Tamamen sağlam, sabit. Şimdi buna bir de çadır gerdireceğim. Çadırın üzerinde de işte amblemimiz olacak burada bu şekilde. Tamam. Şimdilik hazır gibiyiz. Allah izin verirse yarın sabah yola çıkıyoruz. Bugün son dokunuşları yapıp buketlere götüreceğim. Annemle buket içerisini temizleyecekler, iyice yerleşecekler. Sonra yola çıkacağız.
Bu çok önemli arkadaşlar.
O beline takıyor.
Tabi bunu böyle beline takıyorsun, Manisa'ya gidiyorsun ya, böyle oynuyor.
Hintliler
Tabi. Ha, ta, bu çok önemli arkadaşlar. Bak bunsuz gitme bir yere ya. Abi bak çay kaşığı. Çay kaşığı da bak arkadaşım sen al işine gücüne bak. Başka ne lazım şöyle ya?
Hadi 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 yerleştirin hadi.
Manisa'ya gidiyoruz.
Şimdi arkadaşlar arkayı doldurduk. Burası full. Alet edevat dolu. Ondan sonra burada kaynak makinem falan her şeyim var. Öbür tarafta da aletler var. Şimdi bagajlarımız doldu. Şimdi yukarıya başlayacağız. Ahşaplar bilmem ne falan filan, onları yukarı koyacağız. Haydi bakalım. Yazımız geldi. Amblem ile beraber. Let's go Karavan for Harley.
Evet. Dar kılınç ışıkları takılıyor. Dar kılınç babam. Dar kılıncın ışıklarını takarken. Sülale burada bak izliyor bak. Dayım, annem hepsi izliyor. Karavan bitecek de Buket de burada temizlik yapıyor.
Yavaş yavaş temiz temiz yapılıyor.
Tipimi çekme diyor. Kimin pijaması o? Kamyonlara benzedi bu arkadası böyle şey olur ya böyle tı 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 tı. Ön tekerimizin kılıfı geldi. Bugün onu yaptık. Erhan abi bakalım ne yapmış görelim. Deri kaliteli oldu. Arkadaşlar ilk full depomuzu alıyoruz. Bakalım bu depo bizi nereye kadar götürecek? Evet. Arkadaşlar çok ciddi uğraşlar sonucunda doksan sekiz gün sonra aracımızı bitirdik. Son halini görüyorsunuz. İçi tamam, her şeyimiz tamam. Ruhsat, evrak işlemleri, her şeyimiz tamam. Şimdi depomuzu fullüyoruz. İlk yolculuğumuz bakalım neresi olacak. Tabii bu arada biz sadece gezmek için değil, gezip çalışabilmek için yollara çıkıyoruz şu an. Gördüğünüz gibi bayağı ilgi görüyor. Ben açıkçası şunu söylemek istiyorum. Bu kadar gerçekten iyi olacağını zannetmiyordum. Eksiklikleri var. İlk elin günahı olmaz derler arkadaşlar. O yüzden şimdilik bu şekilde. Yukarıda bayağı kitaplarımız falan, bütün her şeyimiz var. Bunların hepsini Buketlerin bağ evine götürüyoruz. Orada temel kalma yerimiz orası olacak. Orada üretimleri yapıp sonra yavaş yavaş gezeceğiz.
Hayat bu ya.
Arkadaşlar inanır mısınız? Şimdi yakıt alacağım para dahil cebimizde tam bin altı yüz T L kaldı. Onu da Ahmet abim verdi. Benim param normalde çoktan bitti. Şu an bin altı yüz T L'miz var. Nasıl para kazanacağız? İşte nasıl hayatımızı geçindireceğiz? İnanın hiçbir fikrim yok. Fakat şunu söyleyeyim. O kadar heyecanlıyım ki sabah çok gergindim çünkü çok ciddi yoruldum. Ama şimdi bitti. Ee, buna değiyor gerçekten. Şu an ilk defa yola çıkıyoruz ve evimiz arkamızda. O şekilde gitmek müthiş bir duygu. Yani diyorum ya bin altı yüz T L'miz var şu an. Ve ilk yolculuğumuza gidiyoruz. Oradan başka bir yere geçeceğiz. Bakalım göreceğiz. Şu an
Yakıt doldururken bunu çekiyor.
evet. Ne kadar depomuz doluyor.
Şu anda depo dolmak üzere.
Bitti değil mi?
Evet.
Evet arkadaşlar, depoyu dört yüz yirmi sekiz T L'ye doldurduk. Hadi hayırlısı bakalım. Gidiyoruz ve ödüyoruz. Yola çıkıyoruz. Görüşürüz. Midibüs tarzında, otobüs gibi olmayan biraz daha küçük bir araç bulduk. Ucuz. Onu almaya gideceğiz. Onu aldıktan sonra en ucuz malzemelerle en güzel şekilde nasıl dizayn edeceğimizi ve ne, neyi nasıl yapacağımızı kararlaştıracağız.
Görüyorsun gidiyor kendi. Direksiyon ayarı çekme atma yok bak. Görüyorsun. Şu anda gidiyor. Bunu parmağından dahil kullanırsın.
Evet arkadaşlar, anahtarımızı alıyoruz.
Evet, hayırlı uğurlu olsun bakalım.
Eyvallah, teşekkür ederiz.
Allah hatası kazasız yol nasip etsin.
Otobüsümüz şurada. Babam da öyle duruyor. Şurada.
Karşıda.
Ve çok hızlı, ivedik bir şekilde karavanımızın yapımına başlayacağız. Aşama aşama aşama. Düşünecek arkadaşlar, insanoğluyuz. Düşüneceğiz, zorlanacağız, ağlayacağız, kırılacağız, üzüleceğiz. Ama vazgeçmeyeceğiz.
Aynen öyle.
Sonuna kadar vazgeçmeyeceğiz.
Şimdi soru cevap yaptım ya, herkes şey diyor. Nasıl yaşayacaksınız, ev gibi olmaz. İşte bir sürü sorular geliyor.
Yaşayacağız lan.
<laughs> Ya deli mi ya bu?
Tuncay amca ben de oynayayım mı dedi. Ben de tamam gel dedim. Girdi bu bana, arkadaşlık isteği atıyor. İsmine bir baktım.
dört yaşından beş mi?
İsmine bir baktım. Kaos Yusuf. İsmi Kaos Yusuf şu arkadaş.
Ve Kaos Yusuf'u baba.
Şunu göstersene.
<laughs> Kaos Yusuf.
Bu Kaos Yusuf'muş.
Şimdi buna dar kılıç diye turuncuya dar turuncu çeşitleri.
Dark Orange. Turuncu çeşitleri.
Bu maske siyahtı değil mi? Evet, çalışmanın bedeli arkadaşlar. Emeğin bedeli.
Ne yapıyoruz acaba?
Arkadaşlar bu arkadaş ressam ama artı bir de ne yapıyor biliyor musunuz? Şu an bize laminat döşüyor.
Bu res...
Çoluklu çocuklu misafir istemiyoruz dedik. Misafirlerimize bakın. Onlar benim arkadaşlarım, merak ediyorlar. Bizi izliyorlar. Tuncay'ı izliyorlar.
Ya biz nerede yatacağız? Tunca nerede yatacağız?
Evet.
Nerede yatacaksın? Nerede yatmak istiyorsun?
Kaldık böyle ya.
Kaldık burada ya.
L köşebent var. Küçük minnacık değil mi? Bu mu? Bu değil lan, şu karşıdaki binanın kapısı.
Ağlarsın öyle işte.
Lan ben başka bir şey oluyor zannettim. Yemin ediyorum. Gençler kavga etmeyin.
Hacivat'la Karagöz gibi oldular. Bu da karavanımızın üçüncü üyesi. Sevgili gündüz kuşağına katılan benim karavanım ya falan olsun yani şu an.